Herkese selam arkadaşlar, ben Hıyar Sarısı. Bugün Minecraft bir nokta on yedi nokta bir sonunda çıktı. Evet, yine çok fazla özellik gelmeyen bir sürüm, birçok hata düzeltmesiyle eklenen ara sürümlerden birisi bu da. Buradan sonra artık bir on sekiz snapshotları gelmeye başlayabilir. Şimdi bir on yedi birdeki gelen özelliklere, değişikliklere geçmeden önce şu an ekranda çıkan grafiğe bakmanızı istiyorum. Bu birebir YouTube'un bana verdiği sayfadan. Görüyor musunuz? yüzde doksan iki buçuk abone değil. Siz de o yüzde doksan iki buçukluk parçadansanız abone olmayı ve hazır aşağıya inmişken like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde değişikliklere geçelim. Evet, ilk özelliğimiz keçilerle ilgili. Keçileri çiftleştirme ile ilgili bir özelliğimiz. Keçilerin bağıran nadir bir türü vardır. Artık bu türü çiftleştirerek de üretebiliyoruz. Eskiden sadece doğada rastgele bulabiliyorduk. Ama artık keçileri çiftleştirerek bu bağıran nadir türü de bulabiliyoruz. Yine çiftleştirme ile alakalı bir özelliğimiz var ama bu sefer aksolotlarla ilgili. Aksolotların nadir bir mavi türü vardı. Şimdi o türü artık doğada bulamıyoruz. Sadece çiftleştirerek bulabiliyoruz. Çiftleştirdiğimiz renklerin hiçbir önemi yok. Herhangi rastgele bir rengi çiftleştirirsek o mavi aksolotu etrafta bulabiliriz. Çiftleştirerek bulabiliriz. Yani. Evet, bu sefer ise boğulmuşlarla ilgili bir özelliğimiz var. Elimde dört farklı kılıç var. Birinde hiç büyü yok. Birinde yağma bir var. İkinde, e, ikincisinde yağma iki var. Üçüncüsünde ise yağma üç var. Daha doğrusu bir, iki, üç, dört diye. bir, iki, üç diye değil. Ee, artık boğulmuşlardan altın yerine bakır çıkmaya başlamıştı bir on yedi çıkmasıyla birlikte. Bu altının çıkma oranı yüzde on bire yükseltilmiş. Şey, bakırın çıkma oranı yüzde on bire yükseltilmiş. Gördüğünüz gibi hiç yağma olmayan kılıç da çıktı. Yağma bir kılıçla ise bu yüzde on üç. Yağma iki ile bu yüzde on beş. Yağma üç ile ise bu yüzde on yedi olarak yükseltilmiş bu seviyelere. Kar yağarken kazanlara tozlu kar toplama oranımız iki katı arttırılmış. Yani iki katı daha hızlı doluyor artık. Zombi türleri artık parlayan mürekkep kesesini ellerine alamıyormuş. Böyle bir özellik gelmiş. Bunun sebebi de büyük ihtimal mağaralarda, e, zombiler olduğu için ve parlayan mürekkep balıkları da mağaralardaki sulardan akarak öldüğü için zombilerin elindeki kılıçların mürekkep keseleriyle değişmesini sağlıyordu. Bu yüzden bu özellik kaldırılmış. Evet, bir on yedi birden bu kadardı. Tabii ki, e, bir on yedi birin asıl amacı bu değildi. Birçok hata düzeltmesi var. Birçok oyun çökme hatası düzeltmesi falan var. Eğer onları da görmek istiyorsanız açıklamada tam olarak yama notlarını koyuyorum. Direkt Mojang'ın yayınladığı yama notları. Oradan da bütün hata düzeltmelerini inceleyebilirsiniz. Ee, eğer gelirse bir on sekiz snapshotlarında yakında görüşürüz. Ben kaçıyorum şimdilik. Ekranda çıkan kartları tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.